Cami dışı din hizmetleri sunumu yaparken de bir konferansta, bir seminerde siz sunum yaparken eğer o dile hakimiyetiniz varsa Arapça naklettiğiniz şeyi çok rahat meal verebilirsiniz, tefsir edebilirsiniz ve siz de zaten yoğun bir şekilde o bilgi zihinsel anlamda canlanır ve biz bunu hitabet tekniği açısından da kolay sunum yapabilirsiniz. Bu anlamda zorlukları, yani Arapça eğitimi güçlü olmayan, Arapça dil bilgisine hakim olmayan görevlilerimiz bu sunumlarını yaparken çok da İslam'ın temel kaynaklarını referans verme, onlardan nakletme konusunda başarılı olduklarını söyleyemeyiz. Şimdi öncelikle şu ana kadar söylediklerim bir girizgah. Asıl olan din hizmetinin sunumunda din hizmeti sunacak görevli personelin ilim açısından, Arapça ilimler açısından iyi yetiştirilmesi gerekiyor. Ve bu da ülkemizde ciddi bir sorun haline gelmiştir. Ortaokul, İmam Hatip ortaokullarında, liselerinde veya ilahiyat fakültelerinde hazırlık okutsalar dahi bu okulları bitiren ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nda din hizmetinde görev almak isteyen görevlilerimizin çok da yeterli olmadıklarını görebiliyoruz. Arapça öğretiminde, Arapça eğitiminde yetersizlik açıkça görülmektedir. Yani Kur'an-ı Kerim'e meal verebilme veya Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yapan bir Arapça metini okuma, analiz etme, o ibareyi çözebilme yeteneğinin olmadığını görüyoruz. Yani bu eğitimleri alsalar bile illa dışarıdan bir eğitime ihtiyaç duyulmaktadır. Yani bu sadece temel bazı şeyleri öğrenmiş olarak gelseler de bir kitaba hakimiyet görülmemektedir. Yani bir Kur'an-ı Kerim'i açıp baştan sona mana verebilme, meal verebilme gibi bir özellik haiz olmamaktadır. Ama bu kadar yıl eğitim veriliyor. Yani 4 yıl ortaokul, 4 yıl lise, 5 yılda üniversiteyi hazırlık sınıfıyla beraber düşünürsek tam 13 yıllık bir eğitim sürecinde Yayılmış bir şekilde verilen o Arapça eğitimi mezun olan öğrenciye işte ben Arapça okudum, ben meal verebilirim, ben okuduğum Arapça metni okuyabilirim özgüvenini kazandıramıyor. Demek ki Arapça eğitiminde, öğretiminde yöntem olarak sıkıntılar olduğu gözükmektedir. Dolayısıyla görevlilerimiz bu açıklarını bir şekilde dışarıdan telafi etmeye çalışmaktadır. Medreselere giderek, klasik usulde sarf nahiv ilimlerini öğrenerek şey yapmaktadırlar. Bu açığı kapatmak istemektedirler.